Arkadaşlar gördünüz. Açılışta öyle yaptık. Suat abiyle eve doğru gidiyoruz yine.
Ama şurayı yaptırdım.
Nereyi? Anam.
Oo, aga.
Oo, şu tornavida kapı açma tornavidası arkadaşlar. Şunu böyle dürttü.
O niye takıldı onu da anlamadım da.
Şuradan şöyle dürttü bunu, şöyle göstereyim. Şunu şöyle yaptı, kangırttı. Ondan sonra kapı açıldı.
<laughs>
Ben bindim. Yoksa açılmıyor. Arabayı da şeye koymuş, direğin yanına.
Abi ya orayı yaptırdım dedim.
Bunu nasıl yaptırdın?
Abi nasıl şurada bir dili kopmuş şurası.
Ha. Şuradaki he.
Onu bir de şunu değiştirdim.
Şu da değişmiş. Dil de değişmiş.
Yeğen şurayı kırınca şimdi iyi oldu.
Yeğen bak ne güzel olmuş.
Bir de gözümüze ikide bir xenon far takıyorlardı. Lan dedim bir tane de ben taktırayım.
Nasıl xenon far mı taktırdın şimdi buna?
Xenon far taktırdım ama abi var da sağ yanıyor, sol yanmıyor.
Şimdi var mı xenon far? Yakale bir dolmuşun arkasından bakayım hele.
Sağ yanıyor, soldaki sarı.
Sağ yanıyor.
Şöyle çevirirsek görebilir miyiz acaba?
Bak bak. Dur dur evin önünde.
Öbürü kara.
Ana biri sarı biri mavi. <laughs>
La arkadaş elimizi attığımız yer gurur mu la?
Dur dur beni indirirken şimdi bakayım ben buna. Birazdan şimdi şey yapayım.
Dünden hiç yanmıyordu. Uzunlarla geldim. Dedim la bu da olmaz.
İyi de xenon far sen bununla ceza yersin bak söyleyeyim.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Herkes de var abi. Şuna baksana şuna.
Onlar orijinal abi, o seninkiyle o bir mi? O fabrika çıkışı.
Lan dayı oğlu o zaman anam anam kaçta üstümüze çarpacak.
Bak o orijinal bak Passat'ınki.
Abi gözümüze tutuyorlar.
Bak.
Gidilmiyor gelin.
Sen de onlara mı tutacağım diye taktırdın?
Ben de öyle yani.
<laughs>
<laughs> Kralım dedik ya bakalım. Ceza dedin sen beni bitirdin şimdi.
Vallahi ceza yazar. Tofaş'ta Xenon'u görsün hemen kilitliyor cezayı.
Abi Ostim'e gittim. Ostim'de alacağım vardı. Adama gittim dayı bizim para. Ya yeğenim sorma başımıza geleni. Ne oldu abi?
Ne oldu?
Lan diyor bizim oğlan bizi zehirledi diyor. Kafa kırık bebenin.
Nasıl zehirlemiş?
Domestosu dökmüş bütün yemeklerin içine. Bunlar da yemiş mi? İçmişler mi?
Usta! Şu CNC'ci.
CNC'ci. Ana bebe, şebe hastanede zor bunları düzeltmişler.
Allah Allah.
Valla. Bebeği de şey almışlar şimdi. Tımarhaneye mi ne?
<laughs>
Tımarhane hem de 8 milyar para yatıyor. Nasıl oluyor ben anlamadım.
Hem tımarhaneye yatırıyor hem de aylık 8.000 lira.
8 bin lira para. Ya daha bizim para.
Abo.
Sen tamam da yani tezgah satarsam vereceğiz. Ana bizim para acı.
Sen ne kadar alacağın vardı oradan?
4 lira var ya, 4-4,5.
Al al abi, bırakma paranı ya.
Ya abi zaten biz kartların içindeyiz zaten. Patoz olmuşuz.
<laughs>
Ulan ekmeksiz ama bebe kötü yapmış ya. Bütün aileden ne kadar nefreti varsa ya, yazık ya.
Öldürür abi. Domestos atılır mı abi şeyin içine ya?
Bebe şey ama zihinsel engelliymiş meğerse.
O zihinsel engel de onun ulaşabileceği yere o zaman niye ortaya domestos koyuyorsun?
Abi orta yere. Hayır, adamın dükkanına getirmiş, yeri süpürecek falan, hani gelsin de çalışsın diye gidip polise şikayet ediyormuş. Gel babam bana kötü davranıyor bir şey.
Aha.
İkide bir mahkemelik oluyorlarmıştı zaten.
Abi vallahi deliyle de uğraşılmaz. Ben bir gün şeyde sanayideyim abi o zaman.
Uğraşın.
Şeyin karşı dükkanın deli bir tane şeyi var, oğlu var. Yani zihinsel engelli, deli dediğime şimdi kızarlar izleyiciler.
Şizofren.
Yok yok, zihinsel engelli, şizofren değil.
Daha sonuçta.
Ondan sonra hareketleri falan böyle bağırıyor, çağırıyor. Çocuğun kafasını seveyim dedim abi.
Eyvah.
Bana bir vurdu.
Eyvah.
Yemin ediyorum var ya, gözümün önü karardı. Bayılacaktım orada.
<laughs>
Nasıl bir ağır eli var var ya.
Abi aynen sorma, o deli gücü olur onlarda, öyle ya şey durmaz. Deli gücü vardır vallahi, hiç yanaşmayacaksın.
Anam var, gözümün önünü kararttı. Lan dedim, boyu benim şu şeye çenemin altına geliyor çocuk diye seveyim dedim. Saldırmasın diye öyle saldırdı. Sevince bir tokat attı bana. Vallahi gözümün önü var ya karardı, ışık çıkıyor gözümün önünden.
Cıngı çıktı yani. <laughs>
<laughs> Benden cıngıyı çıkarttı yemin ediyorum.
Cıngı çıkardı. Abi öyle benim de oldu. Küçüğüz, gece kondular ya Şentepe'de, ne olacak?
He.
Eğlence arıyoruz abi. Bir tane bizim Deli Cemil var. Bizim de köylü.
He.
Lan abi zile basıyoruz, kaçıyoruz. La gidin gidin derken bebe. Abi kaçtık ya, iyi geldi. La ben de yokuş aşağı kaçıyorum, nasıl yakalayamaz. Anam gülp dedi sırtıma bir şey. Lan kocaman kelle gibi taşı nasıl kaldırdın da attın. Vallahi 5 dakika nefesim gelmedi ha. Deli bizi öldürecekti lan.
<laughs> Deli acayip abi. Deli var ya saldırıyor.
Dedim o günden sonra ben yok abi mümkünse yanaşma.
Aman aman vallahi var ya.
Koca taşı hiç mi korkmadın la bu adam kafaya göze gelir diye.
Hiç, bir de ceza ehliyetleri de yok anasını satayım, uğraştır ondan sonra öldüğünde kalırsın yemin ediyorum.
Yok. Aman abi aman. Aman hiç
Arkadaşlar Suat abi saza yazıldı.
Ha?
O gün şey yapamadık da saz aldık geçen gün. Aha şu da Suat abinin sazı. Suat oğlan der ki diye Suat abi şey hayvan pazarına gidiyor ya. Önce şeyi açacak. Videoyu açacak, saz çalacak. Suat oğlan diye. Ondan sonra koyunları gezmeye başlayacak Suat pazarda da.
Ha.
Önce koyunlara saz çalacaksın değil mi abi?
Biz çalacağız abi. Herkes kaval çalıyor. Biz değişik yani. İneklere sütü bol olacak.
Abi zaten üflemeli çalgılar güzel olmaz biliyor musun?
Ha, doğru söylüyorsun.
Alıyorsun ağzına üflüyorsun müflüyorsun bir sürü bir şey orada.
Ya o şey, başka yere de gidiyor. Biz telli saz, telli şeylerden kullanalım.
Yalnız Suat abi de bir sıkıntı var. Parmaklar ne diyordun abi? Yetmiyor mu diyorsun?
Abi şuraya yetmiyor, sola gelmiyor ya. Şöyle la sol arada kalıyor. Biri telin burada, biri burada.
Olmuyor mu şimdi senin?
Abi ne bileyim parmağı uzatacağız, egzersiz verecekmiş. Ne yapacaksak.
Ne parmak uzatma egzersizi?
He şöyle şşt, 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 şşt.
Arkadaşlar bugün bilmem şu feleğin bende nesi var. Eğer evde uygulayabilirsem onu bugün pazara gittik. 2,5'a vardı. 5'e, 8'e, 10'a bir sürü mallar.
2,5'a hayvan mı var?
2,5'a bulduk abi.
Ne abi o?
Kuzu abi.
Ya yenmez o zaman ya, kuzudur.
Abi süt kuzusu, asıl kuzu yenir ya.
Azıcık büyüteceksin onu abi.
Abi öyle şişek olacak arkadaşlar. Koyunla kuzu arası şişekler var. Tam tatlı, anasının boyuna geliyor. Hatta ben anasını emerken bile gördüm. Bakın kocaman, bu nasıl emer? Onun yavrusu emer diyorlar. Bugün gittik gene hayvan pazarındaydık arkadaşlar. Ufaktan zabıtalarla bir tartışma vardı böyle.
Hayırdır?
Zabıta baktım adama bağırıyor falan. Ben ufaktan çektim, baktım biri yanıma yanaştı. Hayırdır, gazeteci misin sen, kimsin? Tabi bize bozuntuya vermedik orada. Yok ya başkan, biz buraları çekiyoruz sonra senin de varsa malını çekelim. Halbuki zabıta olduğunu anladım da. Ha yok ya, ben öylese ben zabıtayım dedi. Yani karşıdaki arkadaşımı çekme diyor. Millete bağırıyor, çağırıyor. Arkadaş yani niye bağırıyorsun, niye çağırdın onu anlamadım da.
Millet ekmeğinde desen abi.
Millet ekmeğinde.
Arkadaşlar Tofaş'ın sobayı yaktık. Bugün Ankara'ya kar yağmış.
Aha.
Yemin ediyorum var ya, kar yağmış.
Vallahi bugün bir değişik.
Şey ya böyle. Aha.
Geç.
Vallahi var ya dayı çıldırdı abi sana. Kızdı şu.
Vallahi kızdı bize. Biz de tam da şeydeyiz abi. Yaya geçidinin üstündeyiz ki kamerada karşıda bizi cazırlatacaklar.
Yaya geçidinin üstünde duruyor da. Kamerada karşıda çekiyor şimdi. Suat abi cazır. Bu çeker mi ki abi la şu?
Vallahi şu ne bileyim bu bizi bitirirler ondan sonra. Hadi gidelim.
Aha yürüdük la.
Yapıştır.
Öyle arkadaşlar Suat abinin saza.
Vallahi arkadaşlar bakın, bu ara Ankara'da olanlara da söyleyeyim. Ceza infaz kurumlarının şeyde yeri var. Dün videosunu da attım da. Gelirseniz ucuz. Mesela muzlar 70-80 lira. Orada 45 lira. Güzel de.
Yerli muz zaten markette de 45 lira abi.
Allah Allah.
Vallahi bak.
50 değil ya.
Yerli olur mu? Çikita mı getirecek ya?
Ya işte çünkü.
Allah Allah.
<laughs> Şöyle gömlek 250 lira abi.
<laughs> Naylon.
Yalan diyor arkadaşlar.
Vallahi naylon.
Yani arkadaşlar uzun lafın kısası millet bahçesinde
Gidin ana. Ya kar payı mı aldın? Ne yaptın ya?
sponsorluk verdiler <laughs> CT'ye.
<laughs>
Yani bütün Türkiye'deki cezaevlerinde yapılan ürünler satılıyor arkadaşlar. Çoluk çocuk gezmek isterseniz cumartesi pazar hava iyi gibi, pazar son günmüş. Biz gittik baktık, fena değil.
Arkadaşlar buraya kadar izleyen varsa bir şey söyleyeceğim. Suat abi, ben, bir tane daha abim var benim. Böyle benden büyük. Suat abi benden 10 yaş büyüktür arkadaşlar.
Fosil, yürüyen fosil.
Fosil.
Ondan sonra emeklisi dolmuş Suat abinin öyle genç.
Doldu, EYT'miz oldu ama 15 lira verince olamıyoruz arkadaşlar.
Genç GT'yi kaldırmış zaten bugün.
Vallahi.
Kaldırıyorum. Vallahi haber vardı EYT iptal ediliyor diye. Bir tane daha abimiz var.
Yapacak bir şey.
Üçümüz araba işine atılıyoruz arkadaşlar.
İnşallah.
Sanayi, tamir, şu bu işine atılmayı planlıyoruz.
Evet.
Bakalım Ocak'tan sonra başlayacağız diyoruz. Buraya kadar izleyen varsa ilk müjdeyi de buradan vermiş olak.
İnşallah, inşallah.
Bir planımız var, çok iyi gidiyor. Şimdilik onu bekliyorum. Ondan sonra sanayi işine atlayacağım arkadaşlar. Tamir, servis, şu bu. Tabii gidip dükkanda tamir değil de biraz farklı bir şey. Dükkanımız olacak da çok farklı bir sistem olacak. Anlatırım o zaman yine çok farklı bir şey. Trafikte maşallah var ha bugün ya.
Abi ya olmuyor, olmuyor. Kimin geldiği önemli değil de ya sorunu çözmeye geliyor.
Abi zaten Ankara var ya.
Bitik abi.
Dün
Şuradan şuraya bizim evimiz 10 dakika arkadaşlar. Vallahi 10 dakikada gidiyoruz. Boş olsa.
abi ben dün bak dün değil ondan önceki gün çocuğu okula götürdüm.
Bu ne ya?
Şuraya, şura.
Evet.
Atonun ora.
Doğru, şuradan şuraya 2 dakika senin orada.
He. Evin oradan çıktım. Vallahi 7.40'da evden çıktım çocukla. 9'u 50 geçiyordu, iş yerine geldim. Çıldırdım artık ya. Oğlan ağlıyor arkada, baba sıkıldım diye bilmem ne diye. Allah dedim kahretmesin ya.
Arkadaşlar tamam da bu ne ya? Ankara'nın trafiği.
Ankara'nın trafiği abi bitmiyor ya.
Buradan kestirmeden gideceğiz sözde, bakalım inşallah.
Akşam oldu. <coughs>
Ah. Ay maşallah.
Tofaş da iyi çekiyor ya. Şu lamba bir sönmedi ya.
Bir sönmedi, onun da ne olduğunu anlamadık.
Akü lambası, şarj dinamasını değiştirdik. Abi o konjektör, ben sana söyleyeyim ha.
Abi geçen şunu değiştirdik. O üstte bir şey var. Adının ne olduğunu da bilmiyorum da. Orayı değiştirince araba güzelleşti. Karşıya şuradan geçsem. İyi.
Mezarlığın içinden geçsek daha mı kestirme olur?
Tamam olur. Kalabalık mı diye düşündüm.
Ben bilmiyorum.
Tamam, ben o mezarlıktan geçtik abi. Bir dedeye bir Fatiha okuruz Allah'ım. Ha? Kalabalık değil nasılsa maşallah. Abi arkadaş dediğimiz gibi saz aldık. İnşallah hocamız da iyi. Saati 400 liraymış abi dışarıda.
Saz hocası mı? Abo.
Vallahi saati 400 lira. Biz şimdi 2 haftadır gidiyoruz.
Vallahi iyi para ya.
Para güzel.
Mezarlığın içine gireceğiz arkadaşlar.
O an olunca böyle girmesi biraz kolaylaşıyor arkadaşlar. Böyle iki bakıyor diyor bu ziraut geldi diyor bize şimdi çarpmasın, arabalarımız iyi.
He, Doğan Tofaş'ı görünce adamlar yol veriyor.
Abi karşı ne böyle yağmur var herhalde ya.
Yağmur geliyor abi.
Abo. Çiçekçilerin şey baksana nasıl sallanıyor.
Kış geldi ya.
Mazda her zamanki gibi çekmiyor.
Görüyor musun? Benim farım biri sarı biri beyaz.
He.
Arabada nasıl gözüküyor?
Şimdi çekeceğim onu son kapatırken. <laughs>
Xenon far diye aldık abi. Dakikasına da bozulmaz ki ya.
Dandik almışsın abi sen.
Abi 350 lira verdik.
Kaça aldın? Abi o da Xenon'un o hakikisi ne kadar biliyor musun? 5000 lira.
Yapma be.
Sen sadece beyaz ampul almışsın.
Eyvah eyvah. Lan arkadaş
Onun motoru var abi gerçeklerinde.
kime güveneceğimizi şaşırdık abi.
Güvenecek değil. Sen beyaz ampul almışsın abi. Xenon değil ki o.
Ne bileyim öyle dedik Xenon diye. Daha önce Xenon da.
Xenon'un motoru falan var ya. Gazı falan var onun. Gaz var onda.
Ya bakıyorum vallahi sarı daha iyi gösteriyor. Geri mi taksam ne yapayım bu sarıyı da?
Tabii yine sarıyı tak sen ya.
Ama bozuk elimde kalacak. Onu vermem lazım. Onu olmadı cumartesi gideyim de vereyim yani. <laughs> Bugün biri sarı, biri beyaz.
Biri sarı yanıyor, biri beyaz yanıyor.
Allah mezarlığın bu içi belli bir saatte kadar açık. Yoksa 8'de gel kapalı dolan.
Tabii. Aa, ben bir kere takıldım burada.
Kilit.
Kapanmış abi.
Kapanınca şu yukarıdan geri aşağıya atıyorlar. Şu ta en üstten dolandırıyor. Bir de ben kaldım aşağıdan girdik.
Öyle mi?
Yukarıdan abi açta girelim. Yok dolan. Allah'tan geri git demedi. Şöyle çapraz çapraz gittik. O Opet'in oraya Adnan Usta'nın oradan çıkış var. Oradan çık.
Suat abi iyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar kardeş.
Şu ampulü bir çekeyim dur. <coughs> Arkadaşlar biri sarı biri beyaz ampulün gördünüz mü? Hadi görüşürüz. Herkese hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.